Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Belan.
Futboldan hoşlanır mısın?
Bayılırım.
O zaman bir adım öndesin.
O zaman da offside olur.
I'm bringing sexy back. Yeah.
Hello, hi, hola, hello, bonjour, kalimera. Selamun aleyküm.
Aşkım bugün nereye gidiyoruz?
Diye bebek taklidi yapan kızlar.
Amına kodum Allahsızları.
Amına.
Adam diyor ki niye hep üstü çıplak Vine çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Evdeyim amına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde?
Sevgiliniz yok mu? Çok mu yalnızsınız? Bize ne amına koyayım?
Aşkım çocuğumuzun ismini beraber koyalım mı? Beraber diye isim mi olur? Amına.
Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Torbacı.
This is Sparta!
Welcome to India. Rezistansınız mı kirli? Makine yıkamıyor mu? Nedenini merak mı ediyorsunuz? E çünkü makinenin anasını sikmişsiniz.